Fuar benim için çok güzel geçiyor, verimli geçiyor, eğlenceli geçiyor. Birbirinden farklı insanlar tanıyoruz ve hikayelere ortak oluyoruz. Genel olarak çok güzel geçiyor. Benim hikayem, ismim Akkız. Birinci kitabım kendi hayatımdan örneklendirerek yazmıştım. Zor sınavlar güçlü insanlar yetiştirir diyerekten. Bu şekilde birinci kitabım hayat hikayemi yazdım. İkinci kitabım Akkız'ın Yakamozu, Dünyadan Uzak, Yıldızlara Yakın. Bunu da gençlere ithafen motivasyon tarzında yazmıştım. Ve üçüncü kitabım Çocuklara Mavi Adalarda Hayallere Yolculuk. Çocuk kitabı yazmıştım kurgulayarak bu şekilde. Ee, Sarız'da oturuyorum ben. Ee, yirmi iki yaşındayım. yirmi iki yıldır e, bedensel engelliyim. Bu şekilde hayatımı sürdürüyorum. Çocukluktan beri edebiyatla ilgileniyordum. E, şiirler seslendiriyordum okulda. Ben de bunu pandemi döneminde yazdıklarımı e, bir kitaba dönüştürmek istedim ve bu şekilde çıktı. E, şu ana kadar insanlardan e, çok e, güzel yorumlar alıyorum. İyi yorumlar alıyorum. E, birinci ve üçüncü kitabım çok tutuldu. İnsanların ilgisini çekti. Bu şekilde yazmak beni güçlendiriyor, kendimi motive ediyor. Bu şekilde ilerliyorum. Genç bir yazar olmanın zorlukları şöyle söyleyeyim. İnsanlar açısından bilgilerimizin hani şey yapmıyorlar, yaş erken olduğu için nasıl yazdın, nasıl yaptın gibi tepkiler alıyoruz. Bu şekilde insanlar tarafından pek ilgi çekmiyor genç olduğumuz için. Bilgi eksikliğimizin olduğunu düşünüyorlar. Bu şekilde oysa ki yazdıklarımızın aslında daha güzel yerlere ulaşırsa ve okurlarsa daha güzel olacağını düşünüyorum. Gençlere şu şekilde hayallerinizin peşinden gidin, hiçbir şekilde pes etmeyin. Zor sınavlar güçlü insanlar yetiştirir. Bizler hayata umutla bakarsak kalemimiz daim olur, yolumuzda da iyi insanlar olur. Bu şekilde diyorum ben. Onların da hayallerinin peşinden gitmesini istiyorum. Şu an üç tane kitabım var. Birinci kitabım kendi hayatımdan örneklendirmiştim. Anne karnına bir sağlıklı bir bebektim. Doğduğumda hemşireler düşürdü. Düşürdükleri için de omuriliğim zedelendi ve felç kaldım. E, ve bize düşürdüklerini söylemediler. Bu da geç tedavi yüzünden e, bu şekilde oldu. Bu hayat hikayemi anlattım birinci kitabımda. Okul hayatım nasıl geçti? İnsanların bana karşı bakış açıları nasıldı? Nasıl tepkiler aldım? Hayatımı nasıl sürdürdüm? Bunları kaleme alarak birinci kitabım, kitabımı yazdım. İkinci kitabımı da böyle etrafıma bakıyordum. Benimle yaşıt olan insanlar, arkadaşlarım, çevrem hayattan bıkmış, pes etmiş. Oysa ki daha hayatımızın ve yaşımızın baharındayız. Erkenden pes etmişler. Ben de bunların düşüncelerini e, örnek alarak kaleme aldım ve motivasyon kitabı çıkarttım. Üçüncü kitabım da çocuk kitabı. Ben ve oraya en çok çocuklar geliyor. Bana bakış açıları, bana söyledikleri bir cümle bana ilham kaynağı oluyorlar ve hayatta tutunmama sebep oluyorlar.
Bunlara ilham alarak çocuk kitabını yazmak istedim. Onların söyledikleri cümlelerden esinlenerek de üçüncü kitabımı çıkarttım. Ben kitapları e, gündüz yazamıyorum. Gündüz kalemi elime dahi alamıyorum. İnsanlarla iç içe yaşamayı pek sevmiyorum. E, geceleri daha çok ilham geliyor böyle. Kendi başıma yalnızken, tenhayken böyle veya bir insan gördüğüm zaman ondan hemen bir şey çıkartıp telefonumun not defteri olur, elimde kalem kağıt olur. Hemen esinlenerek aklıma gelen cümleyi e, kağıda döküyorum. Bu şekilde oluyor. Kitap yazarken e, ben aileme bile söylemedim. Ailem benim için en büyük güç, tabii ki de arkamda duruyorlar, destek oluyorlar. Her daim bana yardımcı oluyorlar. Ama söylemek istemedim. Üç kitabımı da yazarken hiç kimseye söylemedim. Ta ki son noktası- noktasını koyana kadar. Ve kitabım bittikten sonra da aileme söyledim. Yani yalnız başımaydım. Bu şekilde.